Ya abimden duyduğumuz kadarıyla bir rahmetli annesinden, Dilek Bakır'ın rahmetli annesinden bir bahçe kalıyor. Abime veriyorlar. Hani bu bahçeyi ek, çünkü orada zeytinlik hani rövanşta. Abim de 15-20 tane fidan aldı, heves güves dikti. Sonra Dilek'in dayısı diyor ki o bahçeyi bana ver diye böyle bir konuşma geçmiş. Hani benim yani bildiğimiz bu kadar bu konuşmayla ilgili. Zaten ses kaydında da kendisi de dile getiriyor.
Mal mülk için diyor.
Yani evet, son zamanlarda sürekli bunu dile getiriyordu. Ki cumartesi günkü konuşmamızda ben uzağım. Telkin etmeye çalışıyorum, teselli etmeye. Yani bir şey olmayacak Allah'ın izniyle diyorum ama cumartesi konuştuktan sonra pazar günü ben Dilek'le konuştuğumda arkadan tekrar abimin sesini duydum. Yine bir şey hani şüphelenmedim.
Saat kaçta konuştun abinle ertesi gün?
Pazar günü mü?
Pazar günü.
Pazar günü Dilek aramıştı. Abimin sadece aramızda bir ufak bir para alışverişi olmuştu. Cumartesi günü atmıştım. Teşekkür ettiğini söyle dedi. O sesini duydum sadece.
Yani 25'inde.
Evet.
26'sı, o senin abinin son sesini duyuşun mu oldu?
Hı hı.
26'sında ne olmuş? Şimdi önce şöyle söyleyeyim. Aşkın daha öncesinde bir dövme vesaire öyle bir yeri varmış. Sonra da bir çanta atölyesinde Haydar isimli birisiyle çalışmaya başlıyor.
Kendi atölyesinde Haydar isimli şahıstan kumaş alıyor. Kendisi biçiyor, kesiyor baskısını, her şeyini kendisi yapıyor.
Kendisi yapıyor, bu işi yapmaya devam ediyor ve karısıyla da anladığım kadarıyla arası iyi, karım bana deli gibi aşık diyor.
Evet.
Ama bir kadın soktular benim hayatıma diyor. Özellikle onlar sokmuş olabilir. Bu Dilek'in bundan haberi olsun ki beni boşasın. Bunu size nasıl aktardı?
Şöyle, evet.
Gerçekten nasıl bir kadın girdi onun hayatına?
Evet gerçekten öyle bir kadın girdi. Serap Monika Asutay diye biliyorum. Sonrasında biz bunu önce abim söyledi, bir saat sonra Dilek anlattı ki biz Dilek'le gelin görümce ilişkisi değil, abla kardeş gibiydik. Ya ikisi de bana belirttiğinde ben zaten Dilek'e üzülmemesi gerektiğini, hani sen dedim şey yapma, hani sıkıntı yapma kendine, biz hallederiz. Serap Hanım'la biz iletişime geçtik. Hani yapma, yuvalarını yıkma, kendi hayatına bak diye.
Bir 7-8 ay sürdü mü ilişkileri?
8 ay sürmüş, evet.
Sonradan bu kadını diyor ki Dilek'in ailesi benim hayatıma sokmuş olabilir ki Dilek beni boşasın. Dolayısıyla miras boşansalar dahi miras yoluyla geçtiği için Dilek'e Aşkının hiçbir hakkı olmayacaktı onun üzerinde.
Hı hı.
Herhangi bir istekte bulunamayacaktı. O onun yarısını bana ver vesaire gibi.
Kaçarak evlendiği için istemediler.
Ne kadarlık maddi değeri olan bir arsadan, tarladan bahsediyoruz?
Ya inanın biz hani onların mal varlığıyla ilgili pek bir bilgim yok. Şimdi bilgim olmadığı bir şeyde de hani bir şey iddia edemem. Sadece abimin söylemleriyle biz yola çıkıyoruz. Onun dışında Dilek'le abim gerçekten birbirlerini çok seviyorlar. Kaçarak evlendiler. Yani gelinimiz 18'ini doldurmaya bir haftası vardı abime kaçtığında. Düğünlerini de yaptık. Her şey güllük gülistanlık. Sadece bu aldatma olayında ki abim zaten hayatına başka bir kadın girmiyordu. Bu Serap Hanım da olunca sonrasında düzelttiler zaten aralarını.
Yani Dilek affetti kocasını.
Tabii affet, biz hatta 2 gün evden kovmuş abimi. Sonrasında kıyamamış abime. Sevdiği için dedi ki anne ben eve geri alacağım. Çok seviyorum, kıyamıyorum. Tamam dedik, biz zaten her şeyde biz Dilek'in tarafındaydık. Çünkü göz bebeğimiz bizim hala öyle.
Peki 24'ünde sizinle bu görüşmeyi yaptı. Siz 25'inde Dilek'le konuştunuz. Arkadan abinizin sesini duydunuz.
Çok kısa bir görüşme ama, evet. Hı hı.
26'sı oldu. 26'sında Dilek'in anlatımı nedir? Çünkü 2 saat kocasına ulaşamıyor. Bu arada Aşkın genelde telefonunu evde bırakırmış. 2 saat boyunca kocası gelmeyince eve çok ağlayarak birisini aramış. Kimi aradı?
Beni aradı panik bir sesle.
Ağlıyor muydu?
Panik bir sesti. Yani böyle ağlamaklı gibi. Yani çok böyle hıçkıra hıçkıra bir ses yoktu ama ağlamaklı bir sesle. Abla dedi Aşkın eve gelmedi. Bir sakin ol, ne oldu dedim. Haydar'a para almaya diye gidiyorum dedi. Gelmedi dedi. Sakin ol, bekle dedim. Benden sonra annemi arıyor. Anne diyor Aşkın eve gelmedi. Annem de zaten ana yüreği.
Sevim Hanım, o kısmını siz anlatın. Sesi nasıldı? Çünkü 2 saat gecikince ya da yarım saat, bir saat bu kadar panik olmazsınız. Nasıl bir sesle aradı?
Aynen ağlamaklı çok panik bir sesti. Dedim kızım bir sakin ol. Önce dedim karakola git. Sonra dedim hastanelere bak. Ben bunları söylediğim ara bu aradan biraz geçti, ben tekrar aradım. Kızım ne yaptın? Haydar'la buluşuyorlar. Dedi ki Haydar'ın yanındayız. Ha, Haydar'ı ben pardon özür dilerim.
Haydar'ı bana söyledi.
Haydar'ın numarasını istedik. Dedik ki bir kime gitti filancıya. Dedim versen bir evde bir oğlum var o arasın. Oğlumu arattırdım. Haydar bize telefonda bağırdı. Beni aramayın, ben evimdeyim.
Beni rahatsız etmeyin.
Beni rahatsız etmeyin. Ben 7.30'a kadar bekledim, gelmedi.
Başka kim aramış ki böyle bir rahatsız?
Babasını arattırmış.
Yusuf Aktaş, Dilek Bakır'ın babası.
Dilek'in babası Yusuf da aramış onu.
Hı hı.
Çünkü Haydar'la buluşacağım demiş. Haydar'dan avans isteyecekmiş.
Haydar'dan aslında o deri alıyordu, mal alıyordu. Niye? Demek ki borcu mu vardı?
Yok, şöyle Haydar Bey kumaşları temin ediyor ama ona iş dikiyor.
Neden ondan avans istesin?
Yani çantaları ona dikiyor.
Ha, ona diktiği için biraz önden avans isteyecekti.
Evet, evet, aynen yaptığı işlerin
Haydar'a gidecekti. Ama Haydar diyor ki 7.30'a kadar bekledim, gelmedi. O yüzden ben evimdeyim. Dilek'in babası da daha önce arayınca beni aramayın diyor.
Hı hı.
Peki Dilek diyor ki eşim 26.09.2022 günü saat 16 sıralarında birlikte iş yaptığımız Haydar isimli şahsa param yok, yapacağımız iş için avans ver dedi. Eşim Salkımevler Mahallesi'nden, Manavgat'ta yaşanıyor bu olay. Dolmuşa binip yanımdan ayrıldı. Yani bundan şunu anlıyoruz. Dilek kocasının dolmuşa bindiğini gördü. Saat 20 sıralarında eşim eve gelmeyince merak ettim. Saat 8 gibi yani. Sizi 8 gibi mi?
19.40 gibi falan.
Gibi aradı sizi. Önce Haydar abiye sordurdum. Haydar abi yanına gelmediğini söyledi. Eşimin telefonu, kimliği evdeymiş. Ben sonradan fark ettim. Eşimin ırmak kenarlarında oturuyor olabileceğini düşündüğüm için babamla birlikte ırmak kenarını aramaya başladık.
Ya niye böyle bir şey
Kayınvalidemle telefonda görüştüm. O da hastanelere bakın dedi. Devlet hastanesine gidip baktığım zaman eşimin vefat etmiş olduğunu öğrendim. Hastanede mi öğreniyor yoksa?
Evet, hastanede öğrenmiş onun ifadesine göre.
Ama ırmak kenarına gittiler ve rahmetlinin cesedi de ırmak kenarında bulundu.
İşte
Yani öyle bir alışkanlığı mı vardı bilinen, gidip ırmak kenarında mı oturuyordu veya balık tutmaya mı gidiyordu?
Gitmezdi.
hayır, zaten 8 ay bir süre zarfında evlerinin yanında atölyesi, eşiyle beraber çalışıyor. Eşiyle beraber iş yapıyor. Nereye gitseler eşi, çocuğu, kendisi o gün okula da çocuklarını beraber almışlar. Gelmişler 16 sıraları diyor, 15-22 geçe Haydar Çalışkan aranıyor.
15.22'de.
Evet. Sonrasında ilk ifadesinde diyor ki 16.45'te benim yanımdan dolmuşa bindi, benim yanımdan ayrıldı diyor. Son ifadesinde diyor ki 15.40 mı 16.40 mı hatırlamıyorum, neyle gittiğini bilmiyorum.
Evet, o çelişkilere de geleceğiz tabii. Peki, şimdi mantıklı bir şey düşünmeye çalışalım. Eşiniz gelmedi, ilk defa gecikiyor o kadar, merak ettiniz. Peki, görümcemi aradım, sonra babamı aradım. Önce babamı aradım, o Haydar'ı aradı, gelmedi dedi.
Sonra babamla birlikte ilk yapmam gereken şey ırmak kenarına gidip mi kocamı aramak olur?
Hayır, yani ancak birisi bir not bırakır, elveda ben ırmağa gidiyorum diye, o zaman gidersiniz, öyle şey mi olur?
Yani devamlı ırmak kenarında gidip kafa dağıtmak için oturduğu bir yer mi vardı, bir mekan mı vardı?
Yok.
Hani ırmak kenarıyla kastettiği bir yer, devamlı arkadaşlarla vakit geçirdiği bir mekan değilse ırmak kenarına gitmezsiniz. Yani aklınıza en azından ilk orası gelmez.
Hayır, bir de çünkü
Yani Haydar'a gitmemiştir, telefona kime gitmiştir? Hasan'ın yanına gitmiştir diye oraya
ama Haydar'a gidecekti çünkü para alacaktı. Haydar da ona vermeyeceğim gelme demedi.
Tabii.
Para verecekti ona. Hani reddedilmedi. Çünkü Haydar 7.30'a kadar bekledi gelmesini. Bu durumda buradan ne çıkarım yapıyoruz? Demek ki Haydar ona bir para verecekti.
Tabii.
Beklediyse tabii. Yani.
Şimdi bunları önce etap etap gidelim diye söylüyorum.
Bir de şöyle mesela ırmak kenarına gitmiş ya, yani sonuçta cansız bedenine ırmakta ulaşılmış değil mi? Boğularak ölmüş.
Evet.
O civarda hiçbir söylenti duymamış. Çünkü sonuçta orada aranıyor ya. Birileri de dememiş ya burada bir ceset çıktı biraz önce dememiş mi mesela kimse?
Var. Var.
Oradan duyup mu hastaneye gitmiş mesela?
Orada toplananlar var.
Gördüm söylemiyorum.
Şimdi bakın ırmak burası. Bu nerede tam olarak?
Manavgat Şükrü Sözen Köprüsü olarak, Işıklı Köprü olarak söyleniyor.
Işıklı Köprü olarak biliniyor.
Evet.
Sözde köprüden atmış kendini. Peki Aşkın yüzme biliyor muydu?
Biliyor. Can kurtaranlık eğitimine gitti.
Can kurtaranlık yaptı.
Oo.
Yani şimdi yüzme bilmezsiniz başka bir şey. Herhangi bir ağırlık vesaire bağlamış mıydı? Hayır.
Yok.
Yok. Yani düşersiniz, atlarsınız belki ama gayri ihtiyari yüzme biliyorsunuz, yüzersiniz.
Tabii. Hayır, şimdi gerçek bir intihar yani olabilir, hani ağır depresyon sonucu intihar girişiminde bulunan kişiler kurtulursa hepsinin anlattığı ortak nokta şu. Çok derin bir pişmanlık duyuyorlar ve kurtulma çabasına giriyorlar. Çünkü temel o yaşama içgüdüsü devreye giriyor eylemi gerçekleştirince. Yani o yüzden suda intihar edebilmek için özel şartlar gerekir. Yani atarak falan edemezsiniz.
Kaldı ki can kurtaranlık yapmış.
Tabii. Tabii.
Yani ister istemez yüzerdi zaten, çırpınırdı, bir şey olurdu. Şimdi boğularak öldüğü, intihar mı cinayet mi? Fakat adli tıbbın ön raporunda yani evet kafada travmalar vesaireler var ama düşmeye bağlı diyorlar, kırıklar. Ama boğazın iki yanında eşit yaralanma var. Yani sıkmaya bağlı.
Şimdi okuma fırsatı.